TOKİ sosyal konut sistemi asla İslam'a uygun değildir. Çünkü sistemin temelinde faiz, belirsizlik ve aldatma gibi haram illetleri söz konusudur. Öyle ki faiz söz konusudur. Öyle ki TOKİ vade farkı ve faiz oranlarıyla çalışır. Bu Kur'an'ın nasıyla caiz değildir. Yine bununla beraber garar dediğimiz belirsizlik söz konusudur. Ev teslimi, tapu ödeme planı net değildir. Allah Resulü diyor, garar içeren satış yasaktır buyuruyor. Bu Müslim'in tahric ettiği sahih bir rivayettir. Yine bununla beraber tagrir vardır. Yani aldatma vardır. Faizsiz sosyal konut denilerek halk aldatılır. Çünkü burada hiç şüphesiz ki bir faiz söz konusudur. Allah Resulü ne diyor? Men haşine feleyse minne. Kim bizi aldatırsa bizden değildir. Yine bununla beraber zorlayıcı borç var, garame. Yani fakir halk faizli sisteme mecbur bırakılır ya da aldatılır. Bu da caiz değildir. Bu yönüyle devlet bir ticaret, bir holding gibi çalışarak insanları İslam'a uygun olmayan yöntemlerle hem parasını alacak hem de faizli işlem yapacak. Bu caiz değildir. Bu da aynı zamanda onların ne kadar samimi olmadıklarını gösterir. Eğer samimi, ihlaslı olsalardı bu işi tamamıyla İslam'a uygun bir çerçevede hazırlarlardı ve bununla beraber uygun fiyatlarla satarlardı. Ama amaçları ne? Tamamıyla para kazanmaktır. Dolayısıyla TOKİ sosyal konut adıyla faizli ve hileli sistemi meşrulaştırma burada söz konusudur. Bu ticaret değildir. Bu ribadır, belirsizliktir, garardır, aldatmadır ve bu yöne bir Müslüman böyle bir akitte bulunması söz konusu olamaz.